Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Savaştepe Fatih Mahallesi'nde üç yüz ve dört yüz metrekare olan imarlı arsalarımın tam içindeyim. Hemen görmüş olduğunuz yer Balıkesir Savaştepe Devlet Hastanesi'dir arkadaşlar. Yerlerimiz imarlıdır. Hastanenin hemen arkasında kalır. Şehir bu zeytinliklerin hemen dışındadır. Bilginiz dahilinde olsun. Elektrik, su ve kanalizasyon altyapıları vardır. Yerlerimiz bir milyon iki yüz elli ile bir buçuk milyon fiyat aralığındadır. üç yüz ve dört yüz metrekare altı adet tapumuz vardır. Balıkesir, Savaştepe, Fatih Mahallesi arkadaşlar. Mahallenin tam içinde, devlet hastanesinin arkasında, imarlı olan yerin tam içindeyim. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın karşısı mahalle zaten. Burası da mahalle arkadaşlar. Hemen arkası hastane. Hastanenin arkasında üç yüz ve dört yüz metrekare olmak üzere aşağı yukarı altı tane tapulu yerimiz vardır satılık. bir milyon iki yüz elli ve bir buçuk milyon arasında değişen fiyatlarla sizin beğeninize sunulmuştur. Ada parsel bilgisi için lütfen telefon açınız. Takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı ve güzel günler diliyorum.